Sıcak süt, muz ve petibörden mükemmel bir tatlı yapılıyormuş. Koş!
Geldim.
Petibörlü tarifin kötü olma ihtimali yok.
Ben de petibörü kesinlikle çok seviyorum. O yüzden mükemmel olacaktır.
Hemen başlıyorum.
Geçen biri blender'ı bantla demişti. Yeni gibi oldu.
Öncelikle sıcak süt, kaynar süt hatta.
Sütümüzü ısıtalım.
Bir adet muz,
Isıl işlem değil, fermente edilmiş buz ekliyorum.
bir paket petibör,
Benim sade kakaolu bisküvim var. Onu koyuyor olacağım. Yere düşenleri de atalım. Tarif bu kadar. Mikserime sığmıyor.
iki yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı nişasta ve bir yemek kaşığı kakao.
Bir yemek kaşığı şeker. Bir yemek kaşığı nişasta. Yemek kaşığı atacak kadar kakao olmadığı için göz kararı kakao ekliyorum.
Bu kadar, bitti.
Ve ısıcak süt.
Şimdi karıştırıyoruz. Karıştırmadan şuradan takip edip videoyu beğenirseniz çok sevinirim.
Hadi karıştıralım. Karıştırmadan siz de abone olun lütfen.
iki dakikada oldu, püre kıvamına geldi.
Evet, bantlamak güzel fikirdi. Burada ek pudingimiz daha var. Oo, içi bayağı sıcak. Bence bu arada bunu sıcak da içebiliriz. Hmm, sıcak da bayağı iyi.
Kaseye alıyoruz.
Kaseye boşaltalım.
Vay, çok iyi duruyor.
Dibini sıyıralım.
Tipe bak. Bunu iki saat dolapta dondurup hemen geliyorum.
Dolapta iki saat donduralım.
Tata oldu.
Pudingimizi dolaptan çıkarttık.
Tuhaf bir kıvam aldı, böyle pudingden daha yoğun bir kıvamda.
Biraz sıvı kalmış aslında. Çok da katılaşmamış.
Çok merak ediyorum, hemen deniyorum.
Hadi gelin tadalım ve puanlayalım.
Abav.
Şöyle büyük bir kaşık alalım.
Muz tadı çok güzel geliyor. Ay, çok iyi.
Hmm, çok iyi. Çok çok iyi. Kakaolu bisküvi ve muz çok güzel bir tat vermiş. Yapıp yapıp yiyebilirsiniz. Ancak çok fazla kalori var içerisinde. Ona dikkat ederek puanım on üzerinden dokuz nokta bir.